Pozitif olacağım, sağlıklı kalacağım. İşte yapamıyorum, karanlık, her şey çok kötü. Kesin kanserim yani. Doğrusu bu, ulvi olan bu. Günümü kurtaracak, ayımı kurtaracak, yılımı kurtaracak. Tam böyle polemik, entrika kadın. Küçümseyerek bir yere varamaz. O duymasın, o görmesin istiyorum. Çekmiyorum videomu dedi, yarıda kesiyorum. Hukuksuzluk ve adaletsizlik üstümüze boca edilince bu kibire sahip olmak neye şirktir? Böylece adam yani kazık çakacak bu dünyaya. O adam kazık çakacak, biz mi öleceğiz? Bu nasıl bir giriş? Keşke yapsaydım ama ölüyorum artık. İşine odaklan, dersine çalış. Bu kanaldan haberi yok. Ve bunu kendime kendimin yaptığını çok iyi biliyorum. Bu benim ilk video. Neden ben sosyal medyaya içerik üretmeye karar verdim? Aslında bu hep içten içe uzun zamandır istediğim bir şeydi. Ama bunun nedense böyle göz önünde olmak gibi, böyle o yani ünlü olmayı istemek gibi çok böyle içime sinmeyen tarafları oluyordu. Yani ne istiyorum? Yani ünlü mü olmak istiyorum vesaire gibi kendimce bunu aşağılıyordum açıkçası. Ama yapan insanları aşağılamıyordum. Yani burada bir ikilem var. Ben yapmayayım. Ben hep arka planda kalan insan olmalıyım. Onları izleyebilirim. Onların yaptığı çok güzel bir şey. Bu bir kere çelişkili. Aslında bu işten içe istediğim şeyi hep erteliyordum. Bambaşka işler yapıyordum. Günümü kurtaracak, ayımı kurtaracak, yılımı kurtaracak. Halbuki içimde başka bir potansiyelim var olduğunu çok iyi biliyorum. Hissediyorum. İnsan hisseder. Kendi yapabileceğinin bir üst versiyonu olduğunu hissedersin. Eminim birçok kişi de hissediyordur bunu. Ben de o hissedenlerdenim. Ama asla ama asla bunun üzerinde durmayıp sadece ezber bir şekilde sabahları kalkıyordum. Bilgisayarını açıyorsun ya da işte işine gidiyorsun. Günlük işlerini yapıyorsun, kapatıyorsun, devam ediyorsun. Aynı bir döngüyü sürekli devam ettiriyorsunuz ve gerçekten ne istediğinizi, ne hissettiğinizi düşünmüyorsunuz, sorgulamıyorsunuz bile. Tam olarak böyle bir noktalardan biriydi aslında. Ben video çekmeye karar verdim. Sağlıkla ilgili bir problemim oldu. Bunu bir ara anlatacağım. Kafamda sürekli işte o sağlık problemini yaşamadan önce işte hep o ne der, bu ne der vesaire de ben bu video sürecini hep erteliyordum. Hatta yokmuş gibi varsayıyordum. Ama her zaman da enerjisini, konuşmalarını sevdiği insanlara da bence sen kesinlikle sosyal medyaya içerik üretmelisin. Kimisi çok iyi fotoğraflar çekiyor kendisine. Kimisi gerçekten enerjisi çok güzel. Tam böyle polemik, entrika kadın diyebileceğimiz versiyonlar. Diyorum ki sen kesinlikle bir kitle edinirsin. Kimisinin işte giyimini vesairesini çok beğeniyorum, onu söylüyorum. Ama konu bana gelince hep böyle geri planda durmalıyım. Ben çok göz önünde olmayı istememeliyim. Doğrusu bu. Ulvi olan bu. Onlar yapınca dediğim gibi hiç bana aşağılık bir şey yapıyorlarmış gibi gelmiyor. Ama ben yapmaya teşebbüs ettiğimde yani Bunu yapmanın ne gerek var? Bu ne şimdi? İyice saçmaladın, iyice manyaklaştın gibi bir kendimce toplumun bütün bana söylemediği ama söyleyeceğini düşündüğüm birçok şeyi kendime sürekli söylüyordum. Yani böyle şeylere gerek var mı şu an? İşine odaklan, dersine çalış, daha somut şeyler yap, daha olgun ol, daha ayakların yere bassın. Ne bu sosyal medya içerik üreteceğim falan. Kendimi aslında hep bu döngünün, hep bu girdabın, hep onlar söylemiyor çünkü yapmıyorum. Ama yaptığımda söyleyeceklerini düşündüğüm şeyleri kendime zaten ben söylüyorum. Ama sağlığımla ilgili problemler yaşayınca dank etti. Ne yapmak istiyorum? Neden yapmıyorum? Ve o dönemde kendime şunu söyledim. Madem bunu yapmak istiyorsun, yapıyor işte. Sen de yapabilirsin. Sen de konuşabilirsin. Evet, ilk başta belki hani kameraya konuşması biraz tuhaf ve zor gelebilir. İlk başta kendini çok baskılı hissedebilirsin. Saçmalıyor gibi hissedebilirsin. Ama bu adımı atman gerekiyor. Bunu bir sürü insan yapıyor ve bunu iş olarak yapan bir sürü insan var. Bu ciddi bir iş aslında. Kendi kafanda bunu sürekli küçümseyerek bir yere varamazsın. Denemelisin. Yapmaya çalışmalısın. Bu kadar basit. Ama işte yaşadığım ev, şu an annemle yaşıyorum. Mesela o duymasın, o görmesin istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey sorgulandığında 4 yıl tek başıma yaşadım. Sanırım onun vermiş olduğu bir sonsuz bir özgürlük isteği var içimde ve herhangi bir şeyime birisinin bakması, ürettiğim, üreteceğim, planladığım, attığım bir adıma bakılması beni çok rahatsız ediyor. Bilmiyorum artık bu psikolojinin hangi seviyesi bilmiyorum. Bu yüzden de sürekli erteliyordum. Dedim bu böyle olmayacak. Bunu artık bitireceğim. Ama tabii o dönemde de diyorum ki kesin kanserim yani. Biraz geç karar vermedim mi sence de? Kendimce yine bir karanlığa düşüyorum. Neyse işte bana böyle bir aydınlanma aslında bu hastalık düşüncesinin vermiş olduğu bir karanlıkla geldi. Ve kendime söz verdim. Dedim ki kesinlikle hastalığımın kanser olmadığını anladığımda, daha normal tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu anlarsam eğer başlıyorum. Birkaç başlık yaptım kendime. <laughs> Ya böyle şey gibi, adak adamak gibi, kurban kesmek gibi bir şey düşünebilirsiniz. İyi bir haber alırsam hani şu kadar şey yapacağım falan. Biraz böyle bir liste yaptım. Bir tanesi evet birine bir iyilik yapmaktı. Diğeri cesur olmaktı. Kendini arka plana itmemekti. Yapabileceğini düşündüğün şeyleri denemeden çekilmemekti. Söz verdim. Dedim ki en azından, hatta ilk videomun konusu da dedim sağlık olacak. Ben neden o sağlık problemlerini yaşadığımı da çok iyi biliyorum. Ve bunu kendime kendimin yaptığını çok iyi biliyorum. Bir insanın neden o kadar kendisini hırpalamaması gerektiğini aslında bununla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Yeni bir dönüm noktasıydı benim için. Ama öncelikle o iyiyim haberini almam gerekiyordu. Yani önemli bir şeyim yok haberini almam gerekiyordu. Çünkü çoğu, yani kanser de olabilirsin ve bununla ilgili mücadele edersin ve aşarsın, yenersin onu. Matematik o kadar karmaşık bir şey değil. Basit aslında. Ama benim için öyle bir şey değil. Benim psikolojimde kanserle savaşmak Çok ağır geliyor bana. Neyse, geçiyorum o kısmını. Gerçekten anlatacağım zaten sağlıkla ilgili bölümde. Güzel bir haber aldım işte. Kanser olmadığımı öğrendim. Başka bir hastalığım varmış. Artık dedim bir yola giriyorum. Çekeceğim o videoyu. ChatGPT ile artık dedim ben hayatımı düzene sokacağım. Ve ilk video konum da böyle bir konu olacak. ChatGPT ile hayatımı düzene sokuyorum. Böyle bir konu başlığı belirledim. ChatGPT bana çok güzel bir program hazırladı. Ve dedim ki ben bu sürece nasıl adapte oluyorum mu videolaştıracağım, göstereceğim. Ama telefonum bana bu noktada bir engel koydu. Dedi ki çekmiyorum videonu dedi. Yarıda kesiyorum. Saçma sapan işte video çekmeye çalışıyorum. Ortasında gidiyor. Ben farkında değilim. Ben videoyu çektiğimi sanıyorum. Telefonu koyduğum açılar zaten Allah'lık. Böyle öyle bir açıya koymuşum ki kendimi çektiğimi sanıyorum. Ama dizim mizim görünüyor sadece. Başka bir şey görünmüyor. Böyle bir süreç oldu ve bu birkaç gün sürdü benim bunu çözmem. Sonra tam böyle çözdüm, tam çözmedim. Yani hala böyle ufak tefek sıkıntıları var telefonun ama yine de tam böyle çözdüm. Artık çekebilirim, işler yapabilirim noktasına geldim. Böyle oturdum, böyle bir akşam çalışıyorum işte. Şunu yapayım, bunu yapayım. Plan program yapıyorum. Yine ChatGPT'ye konuşuyorum. Bir yandan da o yarım yamalak çektiğim şeyleri editliyorum ama yani o kadar böyle yarım yamalak videolar yani. Dedim yarından itibaren başlıyorum. Kendimi asla durdurmaya şey yapmıyorum çünkü sürekli aklımda şey var. Bak Melisa, söz verdin kendine. Kanser değilsen eğer yapacaktın, unutma. Erteleme, hemen yap. Neyi bekliyorsun? Ve şeyim yani sürekli böyle stresli olmayacağım. Pozitif olacağım. Kendimi o karanlığa hapsetmeyeceğim. Sağlıklı olacağım. Bu modumda takılıyorum böyle. Stresimi azaltıyorum, modumu düzeltiyorum. Tamam diyorum, stres önemli, olmuyorsun, sağlıklı yaşıyorsun, karanlığa çekilmiyorsun derken annem odama girdi ve Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edildiğini söyledi. Hukuksuzluk ve adaletsizlik üstümüze boca edilince benim o pozitif olacağım, sağlıklı kalacağım bunlar yalan oluyor. Nasıl yani? Hani tamam, bu ülkede yaşanan her şey artık çok şaşırtıcı gelmiyor. Yani <laughs> öyle karar vermiştir. Göklerden gelen bir karar vardır ve yapmıştır yani. O böyle bir insan. Ama yine de hala yani tuhaf ya. Bence bilim adamları bunu da incelesin. Yani bu kadar şey yaşamana rağmen, birisi tarafından yaşatılmana rağmen, her şey yapabilecek bir insan olduğunu bilmene rağmen niye bir şey yaptığında hala şaşırıyorsun? Yani bence incelenebiliriz. Biz toplumca böyle bir yatalım bilim adamlarının sedyesine. Bizi incelesinler. Yani nereye gidiyoruz ya artık? Hani tamam, hadi bu adam bunu istedi. Yani siyasete şu an girmeyeceğim. Tamam, bu adam bunu yapmak istedi. Böyle artık buraya takıntı haline getirmiş bir adam. İstanbul'u kaybetmeyi hazmedemedi. Orayı kaybetmeyi hazmedemedi. Tamam yani ben bu adamı anladım. Ama bu hukuksuzluğu, bu işini görmeyi nasıl başarıyorsun ya? Yani sana hukuk, adalet diyor ki bunu yapamazsın. Böyle bir hakkın yok. <laughs> Ben adamımı sokarım, bana uygun hale getiririm diyorsun. Yani bir raconla yönetilen bir ülke olduğunu düşünüyorum bu ülkenin artık maalesef. Yaparım, asarım, keserim, ben isterim olur. Sen kimle, neyin aşını atıyorsun? Bana bir yerden tanıdık geliyor. Ama bu egoya sahip olmak, bu kibire sahip olmak neye şirktir? Mesela. Neyse, neyse geçiyorum şu an. Ertesi sabah tutuklama haberiyle gözümüzü açtık. Öyle olunca zaten bu sefer telefon düzelmesini düzelttik. Ülke zaten karman çorman bir halde şu anda. Her geçen günde daha vahim bir noktaya doğru gidiyor. Şiddeti daha da artan bir noktaya gidiyor. Ama ben şunu biliyorum. Bu kadar baskının, bu kadar müdahaleyi gitgide sertleştirmenin sonucu bizim aydınlığımız olacak. Çünkü ben hükümetin şu anda malum kişinin kendi ayağını sıktığını düşünüyorum. Hükümet yok zaten. Malum bir kişi var. Kendi kendisini sabote ettiğini düşünüyorum. O kadar büyük bir karanlığa insanları sürüklersen insanlar artık bunun sonu nedir biliyor musunuz? Ya hep ya hiç. Sen diyorsun ki bize ben size açık hava hapishanesi yapacağım. Halk değilsiniz siz, siz benim sürümsünüz. Sizin kendi düşünceleriniz, fikirleriniz olamaz. Sizin hak arayışınız olamaz. Ben hak verirsem haklısınız gibi bir anlayışa sen sürüklersen insanlar her şeyi göze alır. Şöyle bir şey var. Kaybedecek bir şeyi olmayan bir insandan korkun sözü var ya, artık ülkede kaybedilecek şey çok az. Özgürlük yok zaten. Özgürlüğüm senin iki dudağın arasında. Bunu kabul etmiyoruz. Bir insanın en temel ihtiyacı. Ve o yüzden bu büyük patlak verecek. Veriyor. Daha da verecek. O daha da sertleşecek. Ama insanlar bundan yılmayacak. İnsanları bu korkutmayacak. Çünkü korksak ne olur ki? En kötü ne olabilir? Açık havadan kapalı hapishaneye mi sürükleyeceksin bizi? En kötü ne yapabilirsin sen bize? Canımızı mı alacaksın? Alıyorsun zaten. Bu bir özgürlük mücadelesi. Bu adalete, hukuka indirilmiş darbenin mücadelesi. O yüzden bunu bir diploma meselesi, bir Ekrem İmamoğlu'na gözaltı meselesi değil. Hepsi. Bugün bize yapılmayan, uygulanmayan bu adalet size hiç uygulanmayacak. Bunu herkesin bilmesi lazım. Canı istedi herkes tutuklaması, bunları yapabiliyor olması kendisine yaptığı büyük bir darbe. Sözcüyü kapatıyor olması, karartıyor olması. Neye istinaden? Türkiye'de bir gerçek var, yaşanan bir olay var ve onu yayınlıyor. Bunu sunuyor. Görevi bu çünkü. Görevini yapan bir kanal olduğu için karartılıyor 10 gün. <sighs> Neyse, ne diyordum? Diyordum ki bu dönem tabii ki benim yayınım mayınım hak getire yani yerim YouTube kanalının senin. Ama kendimizi güçlü tutmamız hem mental hem beden, bizim buna ihtiyacımız var. Bak malum kişiye nasıl besleniyor adam. Nasıl bir yaşam tarzı var. Adam manda yoğurduyla besleniyor. İşte bilmem ne ejder meyvesini yiyor. Böylece adam yani kazık çakacak bu dünyaya. O adam kazık çakacak. Biz mi öleceğiz? Ölmeyeceğiz abi.
Tamam, biz manda yoğurdu yiyemiyoruz ama biz de laktozsuz yoğurdumuzu yiyeceğiz. Elden geldiğince. Sağlığımıza elimizden geldiğince dikkat edeceğiz. Meydanı buraya boş bırakmayacağız zaten. Bir yandan toplumsal mücadele devam dediğim gibi. Bir yandan kişisel mücadelelerimizi de devam ettirmek zorundayız yani. Çünkü güçlü durmamız lazım, eksilmememiz lazım. Biz lazımız bu ülkeye, onlar değil. Onlar yaşıyorsa biz daha çok yaşayacağız. Onlar kazık çakıyorsa ben daha çok kazık çakacağım. Onların bize sunmuş olduğu bütün, yani şu an güç onlarda yani. Adam bütün içindeki belki stresi bizim organlarımıza naklediyor. Benim organlarımda süzülüyor o adamın bize boşalttığı bütün pis zehirli stresleri. Söylenecek çok şey var ama ben videonun galiba böyle çok giriş bu kadar uzun olmamalıydı. <laughs> Demek ki bu da benim tarzım yani. Böyle girişim biraz uzun sürüyor. Bir de anlatacak çok şey var. Konuşacak çok şey var. Böyle kafamda her şey birbiriyle çarpışıyor. Biraz öyle bir problem de var. Yani ilk videoların günahı da olabilir. Umarım öyledir yani. Neyse. ChatGPT ile artık hayatımı düzene sokmaya çalışıyordum. Şuna izin vermek istemiyordum artık hayatımda. Boşa geçen bir zaman olsun istemiyordum. Yani boşa geçen bir zaman derken de şu değil. Her günüm çalışarak, her günüm bir şeyler üreterek vesaire sürekli çalışacağım, sürekli çalışacağım değil. Oku, üret, çalış değil. Sürekli para kazan, bu değil. Kendine, vücuduna, sana, psikolojine iyi gelen şeylerin hepsini dengede tutarak bir arada yapmaya çalışmak. Bir günümün boşa akmasını istemiyordum. Hayatımı, günümü bana keyif veren, yapmam gereken ama keyif aldığım işler, sabah erken kalkmak, gece normal bir saatte yatmak, düzgün beslenmek, sağlıklı beslenmek, böyle hamur gibi deyip böyle bir günümün boşa akmasını istemiyordum. Ve zaten hiçbir insanın üretmeden, kendisine bir şey katmadan psikolojisinin sağlam kalacağını düşünen bir insan değilim. Bu sana para kazandırmıyor olabilir. Bu seni çok bir yerden bir yere atlatmıyor olabilir. Ama sen kendi içinde bir şeyler ürettiysen o gün, yapmak istediğin bir şeyleri yaptıysan, kendinle ilgili, hayatınla ilgili ufak bir adım da olsa atabildiysen o gün verimli bir gündü. Yani bunu fark ettim. Yani bazı şeylerin farkına zaten varmıştım ama bazı şeylerde o kadar kopmuştum ki yani bu sağlık dönemini geçene kadar aşırı kopuk bir dönemim vardı. Böyle karanlık bir çağ, orta çağımı yaşadım diyebilirim yani. O noktadan nasıl çıktım? Yapmak istediğim şeyi yapmayı deneyeceğim. Buna karar verdim. Bu videoyu çekiyorum. İçime sinsin ya da sinmesin. Ben bu videoyu paylaşacağım. Bu bir ilk adım çünkü. Bunu yapmazsam hiçbir zaman yapamayacağım. Başaramadım mı? Başaramayabilirim. Olmayabilir. Çünkü kendim bildim bileli benim bir yerde bir şey satmak, bir şey pazarlamak, özellikle kendini Kendini pazarlamak daha doğrusu çok yeteneğim arasında değil. Çok yapabildiğim bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. İşte burada yine başa gidiyoruz. Yani kendini ön plana atmak, kendini tanıtmak, iyi tanıtmak, kendini övmek. Bunlar benim çok yapabildiğim ve bizim yani bilmiyorum, ayıp gibi geliyordu bana yani. Hala da öyle geliyor, garip geliyor. Yani öyle gelmiyor aslında. Ya dediğim gibi başkaları yapınca çok hoşuma giden bir şey. Sen yapınca niye hoşuna gitmiyor? Niye böyle doğrusu bu? Sen arkada. Niye abi? Niye? Hani sen de konuşuyorsun. İşte senin ağzın var, dilin var. Varsın yani. <laughs> Ya bu kadar abartılacak bir şey yok Melisacığım. Yani mesela kameraya konuşmak benim için şu an çok zor. Twitch yayını yapmak daha kolay geliyor. Arkadaşımla bu arada belirtmedim. Twitch yayını yapmaya başladık. Tabii bu benim hastalıktan önce başlanmıştı. Zaten istediğim bir şeydi ya demiştim. Hem arkadaşımla muhabbet ediyor oluyorum. Sadece kameraya hiç kimse yokken konuşmak çok garip. Ama Twitch'te şöyle bir şey var. Orada sana yazan birileri oluyor. Muhabbetine eşlik eden birileri oluyor. Böyle boşluğa konuşmuyorsun. Ve arkadaşımla konuşuyorum ben. Tek başıma da yayın yapmadığım için. Çok daha rahat geçiyor benim için. Ama şu anda mesela buraya hiç kimse bir şey demiyorken benim böyle ne düşünüyorum, ne diyorum acaba gibi bir yerden konuşma yapmak biraz şizofrenik ama tatlı yani. <laughs> Ve Twitch yayını yapmak da aslında beni bu noktada bir tık daha cesaretlendirdi. Çünkü yani artık yayın yapıyorum. Artık bir de birileri bir şeyler yazıyor ya ve bizim gerçekten çok tatlı birkaç insanımız oldu. Yani insanımız oldu da nedir ya? Birkaç işte bizi takip eden insanlar oldu. Ve o kadar böyle benim kafamdan insanlar ki çok hoşuma gitti. Demek ki dedim birileri var bizim gibi ve bizim esprimizi anlayan, biz onların esprisini anlıyoruz, biz onlara gülüyoruz vesaire, böyle çok tatlı bir diyalog gelişiyor. O yüzden Twitch yayınları benim gerçekten şu anda tapım. Ama eminim YouTube benim için başka bir dünya olacak. Çünkü burada tamamen kendi boş attığım bir yer olacak. Bundan sonraki videolarda yine toplumsal konularla alakalı değinirim. Bir sağlık videom var. Onunla ilgili bir video çekeceğim. Ben bu arada hiçbir arkadaşıma, hiçbir tanıdığıma da böyle bir kanal açtım vesaire söylemiyorum. Çünkü üstüme bir baskı hissetmek istemiyorum. O yüzden zaten takipçisizim şu an için. Ama umarım birkaç yıl sonra bu videoyu izlediğimde takipçisizim dedikten sonra nereye geldi falan gibi bir noktaya da gelirim. Çünkü istiyorum. Birilerinin beni duyduğunu bilmek bana iyi gelecek. Bence bunu hak ediyorum çünkü. Kendisini sürekli yapmak istediği şeyler konusunda erteleyen insanlar da hak ettiğini düşünüyorsa eğer ertelemesin diyorum. Hayat bu. Ne zaman karşına neyin çıkacağı, değerlendiremediğin günler için keşke diyeceğin bir hayatının olması dünyadaki en çaresizce, en üzücü durum bence. Keşke yapsaydım ama ölüyorum artık.
Gerçi tabii ki mücadele edecek, hasta diye ölmüyor ama hayatın her anında ölümün olduğunu varsayıyoruz. Bunu biliyoruz aslında. Bunun bilincinde yaşayıp ölmeyecekmiş gibi yaşamak çok garip. Yani bunu çözmemiz lazım bence en önemlisi. Çünkü evet, ölüm anksiyetesiyle yaşamak başka bir şey. Öleceğini bilip her gününü kendisine güzel şeyler katarak, hayallerine doğru birer adım atarak, başarısızlıklarına fazla üzülmeyerek, anlık kontrollü üzüntüler yaşayarak, her şeyi böyle büyük üzüntülerle işte yapamıyorum, karanlık, her şey çok kötü. Bunun bir faydası yok. Bunu ben yaptım bu arada. Yani kendi hayatımdan bahsediyorum. Bunu işte sağlık videomda anlatacağım. Bu bir giriş videosu oldu. Bunu kabul etme. Bu nasıl bir giriş ya? <laughs> Bu nasıl bir giriş? Ben hiç anlamadım bu arada bu videonun ne dediğini. Tam olarak ben mesela başlığa ne yazacağım? Ne konuştuk biz? Ben ne anlattım? Neyse. Bu video böyle olsun. Eğrisiyle doğrusuyla bu şekilde bir video işte yani. Ama ben bu videoyu ertelemedim. Söz verdiğim gibi. Bu videoyu buraya koyuyorum. Bu arada arkadaşımla yaptığımız kanalında Twitch, Kick, YouTube, TikTok, Instagram adreslerinde Fütursuzlar TV olarak varız. Dediğim gibi hiçbir arkadaşımın şu an bu kanaldan haberi yok. O yüzden çok yaymazsak <laughs> sevinirim diyorum.
He?
Haberleri olduğunda doğal yollardan haberleri olsun istiyorum. Yani bir videom önüne düşüyorsa ne mutlu bana gibi. Bu da benim tarzım. Yapacak bir şey yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya izlediniz mi bilmiyorum bu arada. Böyle takip edin, beğenin, yorum yapın demeye utanıyorum. Ama sanırım bu benim için özellikle şu ilk aşamada aşırı büyük bir motivasyon olur. Teşekkürler izlediğiniz için.